Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün yaptığım kremanın tadına bakacağız. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle. Şöyle. Bakalım. Çok güzel olmuş.
İlk önce tenceremize 3,5 su bardağı süt koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle koyalım bakalım. 4 kaşık, 4 tepeleme kaşık daha nişastamız var. Mısır veya buğday olabilir. Evet arkadaşlar. Bunu da ekliyoruz. Ekledik, evet ekledik. Şimdi yarım bardak şekerimizi de ekliyoruz. Evet, şekerimizi de ekledik. Evet, çok güzel oldu. Evet, şimdi pişirmeye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mis gibi bir kremamız oldu. Bakın. Oo, mis gibi. Uf, mis gibi de kokuyor. Oo, size de koku geliyor mu arkadaşlar? Kokusu geliyorsa haydi bana yazın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kremamızı soğuttuk ve krem şantimizi döküyoruz içine. Evet arkadaşlar. Hey, önümü kapatma. Hey! Hey! Çekil!
Ben de yiyeceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi bu kremamıza krem şanti tozunu döktük ve gözüküyor mu?
Evet. Gözüme toz geliyor.
Oy oy oy. Oy, ne güzel oluyor değil mi arkadaşlar? Ay. Ay. Sen niye öksürüyorsun?
Toz geliyor.
Kırpık. O bir makinemiz olsaydı ne güzel olurdu değil mi? Kırpık, sen biliyor musun onu?
Ay, gözüme geldi.
<laughs> Ay, kırpığın üstüne de sıçradı kremalar. Ay, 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 ay. Ye kırpık, sen ye.
Ha, şöyle. Bakalım. Çok güzel olmuş. Elime sağlık. Siz de tarifi videonun açıklama kısmından alıp yapabilirsiniz. Afiyetler olsun. Ve bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. <laughs>